Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk kez sushi deneyeceğim. Aslında bir kere de arkadaşlar otelde denemiştim. Ama e, çok küçüktüm. Yani altı yaşındaydım. Yine denemek istedim arkadaşlar. Ama ben öyle yengeçtir, öyle şeydir değil. Salatalıklı. Bakın arkadaşlar böyle. Güzel bir sushi deneyeceğim yani. Chopstickleriyle vesaire. Wasabi de yollamışlar. Arkadaşlar damak tadımı çok bozmak istemediğim için böyle getirttirdim hani. Farklı tatlar çok deneme taraftarı değilim ben. Ama güzel gözüküyor. Soya sosu. Bu ne sosu bilmiyorum. Buna da batırırız belki. Bu soya sosu nar ekşisine benziyor. Ondan sonra bilmediğim bir sos. Birazcık da gördüğünüz gibi adını unuttum. <laughs> Şimdi neyse. Arkadaşlar çok tutmasını da bilmiyorum chopstick'i ama. Yani şöyle yapalım arkadaşlar. Batıralım ve tadım yapıyorum. Güzel arkadaşlar, ben beğendim açıkçası. Yani diğer böyle bilmediğiniz şeyleri yiyeceksiniz. Mesela arkadaşlarınızla bir yere gittiniz sushi dükkanına. Bundan söyleyip yiyebilirsiniz. En azından tanıdığınız bir tat. İçinde salatalık var. Dışında yosun. Ama yosun o kadar da hani kötü değil. Ben küçükken bir maceram var arkadaşlar. Çok küçükken. Denizden yosun yemişliğim bile var yani. Bu o kadar çok şey gelmedi ona göre. Küçükken yanlışlıkla yemişim yani. Öyle söyleyeyim. Biraz wasabi yemek istiyorum. Aklıma geldi adı bu arada. Wasabi ama şu kadar çok acı gelebilir. Şöyle. Bilmiyorum arkadaşlar artık nasıl gelecek bu da. Şöyle batıralım. Evet, şu soya sosuna falan batırıyorlar. Hadi bismillah. Arkadaşlar hiç acısı gelmedi. Wasabi'nin bir koklamak istiyorum. Yani acı kokuyor ama bizim bu mesela Adana kebabımız gibi filan acı değil. Bilmiyorum. Ben hiç yemedim hani öyle. Tek başıma yeseydim şunsuz.
Bir de şöyle falan aldım yani. Düşünün, hiç tadı gelmedi o yüzden. Hani çok bir yorum yapmam da doğru olmayacaktır. Evet arkadaşlar, tadım videomuz bu kadardı. Videomu beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle tadım videosu istiyorsanız da aşağıya yazın arkadaşlar. Çekerim. Hoşça kalın.